Pak sao vurduktan sonra neler olabilir? Böyle gel. Şurada dur. Evet. Sen de burada dur. Direkt yumruk çıkıyorsun ya bana. At. Gördün mü? Şu an gerçekten yapıldığı zaman nasıl bir şey olduğunu.
Evet. Evet. Ben hiç anlamıyorsun ki ne olduğunu.
İşe yarar mıymış mesela?
Ya ben şahsen anlamıyorum.
Değil mi? Geldik. Bu. Zaten Pak Sao'yu vurduğumuz zaman vur. Hop. İndirdim. Vurdum. Gel. At. Al, vurdum. Gel. Bunun ötesi var. Şu an sadece bunu gösteriyorum. Daha deminki ilk dersteki videolardaki gibi. At. Buradan bunu da çıkabilirim mesela. Evet. Vurdum mesela. Hop. Ezdim. Gitti. Gördün mü? Bak hiç güç harcamıyorum ha. Sadece hafiften ayağımı basıyorum. Gel. Şimdi bunu düz bir tahta olarak düşün vücudumuzu.
Evet.
Eğer ben bununla bu tarafa baskı uygulayıp kafa tarafında arkaya doğru baskı uygularsam düşer.
Düşer.
Bu kadar. Matematik her şey e, geometri üzerine kuruluyor. Gel şimdi buraya. Gelin böyle. Heh. Karşılıklı olun. Direkt yumruk çıkıyorsun. Pak Sao'yu vurdun ama tutarsan buraya adım alıp da pozisyon alamazsın. Vurdun. O sırada zaten bu buraya gelmiş olacak. Buradaki adımını ne kadar içeri alırsan o kadar rahat yumruk atarsın. Tekrar yavaş, çok yavaş. Evet. Şimdi sen yumruk at. Evet.
Tuttu ama.
Bak, çekingen olmayın. At. Neredeyim ben? Görüyor musun benim pozisyonumu? Nereye girdim? Ayak adımlamalarını anlatacağım sizlere. Bunlar çünkü çok önemli. Ayak adımlamalar. Nereden nasıl geçiyorum? Nasıl kırk beşe kaçıyorum? Anladın mı? Bunları öğrettikçe her şey çok daha rahat bir şekilde oturacak. Hadi.
Evet, pardon.
Gel böyle. Özür dilerim. Şöyle arkadaşlar. Bak şunu yap. Bunu yap. Ama bunu yapma. Sen de bunu yap ama bunu yapma. Yani yüzünüze şunu hissettir.
Ayağımı.
Hı.
Savurma kolunu Buğra. Yani şöyle yapma kardeşim. Geliyorsa tamam mı? Vurdum. Ama bak kontrollü vurdum. Yani savurmadım. Kontrollü vurdum. İçeri zaten kaçmış oldum. Öyle vurdum.
Tamam.
Tamam kardeşim. Savurursan çünkü bak dikkat ettiysen adamın elinden elin çıktı. Pozisyonun değişti. Yumruğu tam vuramadın. Anlatabiliyor muyum? Kendinizi izleyin. Ondan dolayı diyorum ki size yavaş. Çok yavaş atın. Gerekirse bak gerekirse şöyle at. Böyle at. Yani hu, direkt hızlıca pum, böyle atmanıza gerek yok. Tamam mı? Hızlı oynamanıza gerek yok. Yavaş oynayın. Yumruğu atan kişi ne kadar yavaş atarsa karşıdaki insan da o kadar yavaş yapar bu işi. Ondan dolayı kontrollü bir şekilde.
Abi bir daha. Peki hemen yapıp sor. Doğru mu?
Evet. Adamı paksayı vurdun ya.
Evet.
E adamın elini hafiften aşağı alıyorsun. Neden aşağı alıyorsun? At yumruğu. Aldın ki rahat vurabil diye.
Rahat vurabilirsin.
At. Eğer burada kalırsa anladın mı olayı? Daha zor çıkıyor. Ama ben buradaki eli patakladım, aşağı indirdim. Bam. Dikkat ettiysen elin gene nereye geldi? Evet, center line'e geldi. Evet, yavaş. Daha yavaş. Yavaş yumruk atılır, nasıl atılır? Onu mu öğreteyim size? Evet. Tamam. Evet. Bak böyle bir bak bana dirsek burada böyle bir yumruk şeklimiz yok. Atıyorsan bu şekilde atıyorsun veya atıyorsan şu şekilde atıyorsun. Wing Chun'da bu uygulanır. Tamam mı? Eğer karate boks tarzında şeylerden eğer öğrenmek istiyorsan karatede mesela buradan gelir. Dönerek vurur böyle. Buradan böyle dönerek gelir. Veya işte boksta sınır, burada sınır. Buradan gelir. Evet. Şu yumruğu değil de pataklayan eli biraz daha sert uygulayın. Hani gelen bu eli aşağı indirin, daha sonra yumruğunuzu vursun. Biraz sert uygulayın orada.
Daha fazla.
Tamam tamam at. Böyle gelişmiş olabilir. Tamam mı? Buradaysa eğer vurdun ya adamın elini, bırak gitsin adamın eli. Hemen kırıyorsun bileğini. Burasıyla adamın çenesine vuruyorsun. Diyeceksin ki abi bu ne kadar güçlü. Burası ne kadar acıtabilir.
Burası hassas diye biliyorum ben.
Hayır. Burası ne kadar güçlü diye düşünebilirsin.
Abi sen de başlı başına ya.
Şimdi dişlerini sık.
Oo.
Oo. Oo, ne oluyor? Şimdi bunu mesela nerede kullanıyoruz biliyor musun bunu? Genellikle. At. İki eline bana saldırıyormuş gibi gelse.
Onu öldürür abi.
Gördün mü? Direkt buradan hop bam. Ve ne kadar yavaş vurdum, dikkat ettin mi? Ve benim elim hiç acımıyor bu noktada. Yani benim bileğim hiç zarar görmüyor. Ben direkt buradan aha, vurdum.
Sen böyle yapınca acıyor mu mesela?
Nasıl?
Ben böyle yaptım, yaptığımda mesela acıyor mu?
Bak şurasıyla vuruyorsun. Şu an acıdı mı mesela elim?
Bu el üstü değil de bilek.
Bilek bro.
Aga el acımıyor.
Senin bileğin acıyor mu şu an? Ama benim dişim zonkluyor biliyor musun?
E tabii de bir şey yapmıyorsun değil mi?
Evet. Şimdi mesela bunları devam edeceksiniz. Adam mesela yumruk at, at.
Bu ne abi?
Öğreteceğim. İşte ekstra bir şey gösteriyorum şu an sana. At.
Anka kuşu muydu?
Hı hı, arkadaş. Şey, hayır. Turna kuşu. Gördün mü nasıl tek kancayı aldım? Veya at dışarıdan at.
Abi bir şey diyeceğim. İlkini bir, bir daha yapabilirsin. Yukarı kaldırabilir miyim değil mi?
Kaldırabiliyor muyuz? Olmuyor mu? Tamam. Kaldığımız yerden devam arkadaşlar.
Abi.
Ne yaptın lan? Hayır hayır bu değil. Pak sao. Pak sao yumruk.
Tamam.
Yüzüne dokunduruyorsun. Sert değil ama tam yüzünde bitsin olay.
Diğer elle.
Ve bu yumruğu niye böyle getirmiyorsunuz? Bak bunu gerçekten cidden çünkü uygulamak zorunda kalacağınız nokta olabilir, tamam mı? Hayat, gerçek hayat. At yumruk. Attın ya. Bak bu buradan geliyor. Bak buradan direkt ok gibi çıkıyor. Bak buna çok dikkat edin. Aldım, ok gibi geldi. Aldım, ok gibi geldi. Hani böyle gelsin, şöyle gelsin, böyle gelsin. Böyle bir şey yok. Aldım. Gerçek bu bu iş. Yani şimdi şu şiddeti, bam, bu şiddeti yüzüne vurayım, bitti zaten. Big Bang. Boom. Gel böyle. Paksayu sert vuruyorsunuz. Doğru bir şekilde teknik getiriyorsunuz.
Bir dakika bak şuramda değil. Elin içiyle.
Kır bunu. Heh. Bak tutmuyorsun ama bunu pataklayıp aşağı doğru indirip bunu gerçekten ciddi bir şekilde getiriyorsun. Ok gibi getiriyorsun. Tamam mı? Öyle böyle sağ falan değil yani. Bu ok gibi gelecek kardeşim. Hadi bakayım. Evet. Evet. Eğer bir tık böyle pozisyonun zorda kaldıysa ne yapıyorduk?
Yok abi yüzüme gelmemesi için yapıyorum.
Tamam. Bir tık içeri giriyorduk. Hatırlatıyorum.
Evet.
Ha, olur mu öyle?
Tekrar at. Bak eğer orada kaldıysa at bana, buradan at. At. Buradan kaldıysa
Yine aşağı indim.
evet. Yani burada at. Eğer buradan bir şey geliyorsa, buradan bir yumruk geliyorsa tam sağ.
Abi satranç gibi ama ya.
Evet.
Süper.
Diğer taraftan at biraz.
Sen diğer taraftan.
Aynen. Tamam.
Ben de sen de.
Sen de aga.
Tamam siz atın. Ben şimdi gelirim.
Sen diyeceğim.
Yumruk atacak kişi beni beklesin. Şu süreden sonra. Dur. Normal, normal. Karşılıklı normal duruyorsunuz, tamam mı? Karşılıklı normal duruyorsunuz. Video öttürdüğüm anda direkt yumruk atıyor. Karşıdaki adamın burnuna hedef alarak öğrettiğim şey uyguluyor. Tamam mı? Ama düdüğü bekliyorsunuz. İkiniz de göz göze gelin. Hiç bozmayın göz temasınızı. Şuraya gelin arkadaşlar. Şuraya. Evet. Bakalım ne zaman gelecek.
Şimdi sen de.
Öyle olur mu?
<laughs> Aga sen de sen de.
O siktir, ne yaptınız ama? <laughs> Şöyle şöyle geldi.
<laughs> sen, sen vuruyordun oğlum.
Ben vurdum ya zaten sana bir tane.
Tamam.
Tamam.
Şimdi kimde?
Şimdi sende.
Ben vuruyorum.
Aynen.
Ha.
Buradan çıkartmıyorsun. Direkt burada.
Aga ne yapıyorsun?
Dolduruyor muydu abi?
Ne yaptınız ama?
Sırayla yapıyoruz yani kanka.
Tamam.
Tamam, iki tane olsun. İki yumruk, bir sağ bir sol, sonra değişiyor. Ben de başlıyorum.
Oo, pardon.
Ne yaptın amına? Ve dışarıdan vurdum, dikkat ettiysen. Direkt yumruk getirmedim. Dikkat edin. Dur bekle. Güzel, güzel. Çünkü bu da çok etkilidir. Aklınızda bulunsun. Direkt yumruk vurmana gerek kalmadı. Direkt bununla da sert bir şekilde vurabilirsin.
Bu, burası buraya da.
Burası çeneye denk gelecek.
Tamam, bunlar da etki ediyor.
Hepsini yapıştır ama bu çeneye yaz.
Tokat.
Evet. Ama tokat değil bu sefer.
Sıra sende.
Yavaş, daha sakin. Dur bekle. Mesafenizi ölç. Tutarsan sen de zor pozisyon alırsın. Pataklayarak sadece aşağı indiriyorsun ve daha sonra boşa çıktıktan sonra buraya geliyor belli. Farklı bir şey ama kabul ederim. Evet. Evet, güzeldi. Bak, daha önceden bunu öğrenmişsin mesela. Bunu uyguluyorsun. Bunun buradan dönüşü sana e, bu pozisyonlarda zorluk yaratabilir. Eğer yaratmıyorsa devam et, sıkıntı yok ama Wing Chun'da her zaman daha kolay olan bu var. Bunu deneyebilirsin. Yani bunun böyle durmasıyla şöyle durması arasında fark var. Böyle atarsan dirseğini içeriden atacağın için dirseğini dışarıdan at atmak zorunda kalabilirsin. Eğer buradan atarsan çok daha rahat bir şekilde çıkabilirsin. Denemeni tavsiye ediyorum.
İlk sen miydin tabii?
Hayır.
Ben de.
Son iki. Bir de sen yap, bitiriyoruz. Bir tane daha at. Aferin size. Tamam. Dinlenin.